Herkese merhaba arkadaşlar, Azimli Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber AgarZ serimizin ilk videosunu çekiyoruz. Yanımda Berkay var. Şöyle patlayalım.
Yeşilliğe patlayınca 100 puan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 732 puan olduk.
Hani bir de şu sol altta haritanın, sol üstte haritanın altında olan kısımda gold var. O arkadaşlar şuradan kayıt olabiliyorsunuz oyuna. O da yani mesela işte gold'unuz 100, adamın içindesiniz, aynı puandasınız. A'ya basılı tutuyorsunuz, birden sizi 100 puan civarı büyütüyor arkadaşlar. Şöyle bir de E var arkadaşlar. E'yi de göstereyim. E'ye basınca hızlı hızlı W atıyor. Yani W olarak geçiyor. Böyle V atıyor. E'ye basınca da hızlı atıyor arkadaşlar. Şu haritadaki şuradaki kırmızı kısım da yeni eklenti. Yeni güncellemede geldi arkadaşlar. O en son öldüğümüz yer. O ortak olunca çok işe yarıyor. Belki şimdi o biz ölürsek ortağımızı da gösteririz arkadaşlar. Şöyle önüne geçeyim. Hadi atladı. Devam edelim.
Bir de yeşillik büyütme var, onu da gösteririz ya.
Evet, onu büyüyünce bir 800 900 bin olunca daha iyi gösteririz. Yeşil kasma. O da çok işe yarıyor arkadaşlar. Yani 3000 puan kanı yeşil kasıp 6000 7000 falan. Böyle bir büyüsek aslında şuna bir ortak olalım.
Bence küçüksün, daha ortak olma. Ortak olsam bile sana parçasını verse ye ya.
Evet. Oha, nasıl aldık? Hadi be. Şimdi 500 puan olduk. Şu kesin kaç puan ki o gözükmüyor bile. Şunu da ortak olalım bence. Vay, güzel atladı.
Bir ortağa benziyor.
Bir daha vur. Bir daha vur. Vur bir daha. Vur işte ya. Şöyle E basılı tutalım. Hızlı ve atsın. Şimdi ortak olduk. Yeşil kasmayı gösteririm arkadaşlar. Burada sanki bir yeşil oldu. Evet varmış şimdi. Ama yok, daha küçüğüz, olmaz da.
Yeşilliği atlasana. Nasıl olsa 100 puan.
Şöyle o atlasın da. Aa, güzel aldı. Evet, büyümüş.
Atlarsın ondan sonra hiç uğraşma.
Hadi alalım. Evet.
Şimdi yeşillik kasabiliriz.
Şimdi arkadaşlar E'ye basılı tutuyorsunuz.
700 puana kadar yapın bunu.
Böyle mesela 789 böyle patlıyorsunuz. Arkadaki parçayla yiyorsunuz böyle. O öndeki parçayla mesela aldı biraz, patlıyorsunuz. Bir kere patladınız mı diğer parça, diğer büyük kalan parçayla mesela o da yapıyor. Örnek olarak gösterelim. Atlıyorsunuz, bir parçayla alıyorsunuz. Bir dakika, yemeyelim mi? Diğer parçayla da büyüyorsunuz arkadaşlar. Güzel ortağa benziyor.
Oh, Allah ölüyorduk.
Adama ver parçasını şunu.
Oo, bizim ortak büyüdü. Girmeseydim be onun içine. Vay, girdi ama
Bayağı da büyüdü.
alacak herhalde.
Aldı. Patladı. Şu an E'ye basıyor.
Bayağı büyüdük arkadaşlar. İlk video ama güzel oldu.
Bence de ooo altıncıyız.
6. olduk.
Yeşili ikiye bölünüp
Şimdi yeşillikte patlatacaklar. Ortamı biraz büyütmem lazım.
yeşilliği büyütsene Kerem biraz. İkiye bölünüp büyüt.
Evet.
İkiye bölünüp büyütünce daha etkili oluyor arkadaşlar.
Tabii böyle büyük puanda olunca müthiş yani. Şöyle şunu atlayalım diyecektim. Yeşilliği dedik. Bence sağa gitmeyelim. Şöyle işaret ettim sola doğru. Yeşillik çıktı zaten. Ama büyütecek büyük ihtimalle. Evet, büyütüyor.
Büyütüyor arkadaşlar.
O büyütsün atlasın ya. Şöyle yeşilliğin arasına adam girince de böyle bir taktik arkadaşlar. Bunun arasına girince bazen büyüyorsunuz. Belki büyüyor ya. Bizi bile yiyebilir. Gördüğünüz gibi.
Bize boşluk atsa aslında alırız onu.
Patlasa şurada.
Patlasa bize verse.
Olsun, biz yolumuza devam edelim yine.
Aynen, sıkıntı yok.
Büyüyoruz.
Yine şunun parçasını yana doğru atla. Aynen.
Şimdi bu bize verse aslında yeriz.
Atlama alamazsın.
54 diyor. Aa, bir de Kerem'miş. Ay, Kerem'le birlik olduk. Belki de patlatır bizimki. Patlatırsa yeriz. Gel ya, gel biz gidelim. Gel gel.
Aynen ortağı var ya.
Gel biz gidelim.
Yemesinler şunu.
Verdim hadi. O 7 atladı. İnşallah yemiştir. Ne oldu? Vay, bizim ortak mı iki parça? Kerem aldı. Evet arkadaşlar, o kırmızı şimdi işe yarayacak. Yakınında da doğduk.
Gidelim de şu adamı bulalım.
Haydi haydi.
Neydi bizim adamın ismi?
Arka planını hatırlıyorum. Kalmamış da olabilir. Ulan bu adam benden istemiş değil. Yok ya, hepsini yedirmiş. Bugünlük de AgarZ videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.